Tanısal amaçlı yaptığımız işlemler arasında en fazla olarak yaptığımız işlem ise bronkoskopi. Bronkoskopide hastanın nefes borusunun tamamını inceleme şansımız oluyor. Böylelikle içeride bir anormal doku varsa bunu görmek ve bundan örnek almak, parça alma şansımız olmakta. Bugünkü hastamız da bir tanısal bronkoskopi hastası. Bu hasta aslında herhangi bir şikayeti olmadan e, gittiği bir klinikte çekilen akciğer grafisinde bir lezyon görülmesi üzerine çekilen tomografide de akciğerde büyük bir lezyon izlenmiş durumda. Biz de o lezyonu aydınlatmak için bronkoskopi yaptık. Nefes borusunun içindeki anormal gördüğümüz alandan da parçamızı aldık. Evet, tomografi iyi bir yöntem. Görüntü olarak bize bir anormalliği gösterebiliyor. Evet, bronkoskopi de sonuçta bunun reel anlamda anlık görüntülenmesini ve orada bir anormalliğin ne durumda olduğunu bize gösterebiliyor. Alınan parçanın patolojik olarak raporlanması da bize o hastalığın adını ve soyadını söylemiş oluyor ve tedavi şansı veriyor.